Komutanım, geliyorlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi nöbetler Necmi.
Oo sağ olun, hayırdır, nereden böyle?
Ekstra bir iş çıktı da sünnet düğünü. Para pul konuştuk işte, şimdi dönüyoruz.
İyi bakalım, hadi hayırlı olsun.
Ay inşallah ablası ya. Bu ekstralarda olmasa boğuluyorum lokalde. Baksana ne diyeceğim. Sizin şu komutan var ya yeni gelen. Bir akşam gelseniz ya.
Vallahi bizim başımızı kaşımaya vaktimiz olmuyor ya.
Ay yapma ablası ya, hep böyle olacak değil ya. Sen sevdiği şarkıları da öğrenirsin. Güzel bir program yaparız ha.
Oldu, bakarız. Tamamdır. Haydi devam et.
Kolay gelsin.
Uzaktan benziyor araç komutanım.
Yanlış alarm.
Bir araç geliyor komutanım.
İyi bak bakalım, bizim araç mı?
Bilmiyorum komutanım. İsterseniz bir de siz bakın.
Geliyorlar, hazır ol.
Biziz Necmi Çavuş.
Ya Ferit, şu kimlikleri alıp bir iniver araçtan ya.
Ya giderken bakmadın, şimdi ne oldu?
Ya yeni emir geldi, G B T yapacakmışız.
Haydi bizim G B T'mizler ne olur? Bir ben varım bir Selvi.
Ya Ferit sen in araçtan dediğimi yap. Sonra Ferit Cevran'ı kayırdı demesinler, komutanımın kulağına gitmesin, gel.
Hay komutanın başına Ferit Cevran kadar taş düşsün.
Yavaş Ferit yavaş, haydi gel.
Ver kız kimliğini.
Gel şöyle. Gel şöyle.
Selvi. Selvi. Selvi.
Hadi daha neyine bakıyorsun? Yok işte bir şey.
Yarın sabah postaneye gel, tamam mı?
Tamam tamam bitti. Buyur. Buyur Ferit.
Ne gülüyorsun kız?
Yok bir şey.